Herkese merhaba, ben Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisi Betül Kırçıl. Bugün sizlerle birlikte Kaggle ortamında e, indirmiş olduğumuz Iris Flower dataseti ile birlikte keşifçi veri analizi yapacağız. E, ama onun öncesinde Kaggle ortamından bahsetmek istiyorum. Nedir, ne için kullanılır vesaire gibi. Kaggle ortamı aslında veri bilimciler için oluşturulmuştur. Burada farklı farklı datasetleri indirerek o datasetler üzerinde farklı e, veri işleme, analiz gibi e, işlemleri gerçekleştirebilir veri bilimciler. Onun haricinde yarışmaya, yarışmalara katılabilirler gruplar halinde. E, aslında Kaggle'ın ortaya çıkmasındaki temel amaç da bu yarışmalardır. Arayüzüne bakacak olduğumuzda da Jupyter Notebook ortamına benzediğini görüyoruz. Burada artı işaretini tıkladığımızda cell eklediğini, e, çöp kutusuna tıkladığımızda sildiğini vesaire bu tarz aslında basit bir arayüzü olduğunu, kullanılabilir bir arayüzü olduğunu görüyoruz. E, şimdi isterseniz kodlara geçelim. E, fakat kodlara geçmeden önce hangi kütüphaneleri kullandığımızdan biraz bahsedeyim ve neden onları kullanıyoruz. NumPy, Seaborn ve Pandas kütüphanelerini kullanıyoruz. E, NumPy kütüphanesi aslında Numerical Python kütüphane, Python'un bir kısaltması ve bilimsel hesaplamaları daha hızlı ve performanslı yaptığı için e, burada NumPy kütüphanesini kullanıyoruz. Pandas'ta NumPy'in devamı gibi e, düşünebiliriz. Ama bir datasetten veri okuma, filtreleme, değiştirme, düzenleme gibi e, işlemleri, temel yetenekleri bize sunuyor Pandas. Bunun için kullanıyoruz. Seaborn ise grafik, görselleştirme gibi işlemlerimiz için kullandığımız bir library diyebiliriz. E, şimdi data setimizi e, kullanarak veri işleme, e, veri analizi yapabilmemiz için ilk önce data setimizi tanımlamamız gerekiyor. Bunun için data setimi indirdikten sonra Iris Flower data setini kullanıyorum bunun için. Bu temiz bir veri. Önceden e, ön işlemi yapmamıza gerek kalmadan direkt analiz edebileceğiz bu veriyi. Dolayısıyla direkt olarak indiriyorum ve path'ini e, read C S V diyerek data frame'ime veriyorum. Böylece burada data e, setimi tanımlamış oluyorum ve data frame oluşturuyorum. E, Shift Enter diyerek, e, tabii Shift Enter demeden önce burada Run All demeniz gerekiyor. Ben Run All'a basmıştım zaten videodan önce. E, direkt o e, bulunduğumuz hücreyi çalıştırabilmek için de Shift Enter diyerek çalıştırabilirsiniz. Evet, burada şimdi data setimizi tanımladık. Bizden ilk beş gözlemi görüntülememizi istiyor. Yani burada beş tane veri getirmemizi istiyor. Yani beş tane e, gözlemi istiyor. Bunun için head metodunu kullanabiliriz. E, şundan bahsedeyim. Head metodu default olarak ilk beş gözlemi veriyor. Ama ilk on iki veri getirmek isterseniz de head on iki diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi on iki tane veri gö- gösteriyor. beş deseniz de sıkıntı olmaz ama default olarak ilk beş veri getirdiği için ben yazmıyorum. Ee, onun haricinde kaç öz nitelik ve kaç gözlemden oluştuğunu gö- e, görüntülememiz isteniyor bizden. Burası öz niteliklerimiz ve burası da gözlemlerimiz. En başta çalıştırmış, en başta şurada data frame'imizi bir görelim. Gördüğünüz gibi burada beş tane öz niteliğimizin ve yüz elli tane gözlemimizin olduğunu söylüyor. Zaten burada da yazıyor. Şimdi burada e, bizden bunu yazmamızı istiyor. Bunun için shape ifadesini kullanıyorum ve shift enter dediğimde gördüğünüz gibi yüz elliye beşlik bir matris olduğunu gösteriyor aslında. Evet, burada da beşe yüz ellilik bir matris. Ee, sonrasında veri çerçevesindeki değişkenlerin hangi tipte olduğunu ve bellek kullanımını görüntüleyelim. Bu gibi bilgilere ulaşmak için info metodunu kullanmamız gerekiyor. Ee, böylece e, öz niteliklerin veri tipleri ve bellekte kapladıkları alanları görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi sepal length, sepal width, petal length ve petal width'in e, float altmış dört tipinde olduğunu ve species'in de object tipinde olduğunu ve toplam memory usage'ın bellek kullanımında altı kilobayt ve üzeri olduğunu görebiliyoruz buradan. Eğer bunları ayrı ayrı yazdırmak istersek de data frame'deki e, öz niteliklerimizin tiplerini dtypes ile yazdırabilir. Şu şekilde gördüğünüz gibi tekrar yazdırdık buraya memory usage'dan farklı olarak. E, ama memory usage'ı da ayrı olarak yazdırmak istersek şu şekilde memory usage deyip yazdırabiliyoruz. E, sepal length bin iki yüz kilobayt, e, petal width bin iki yüz gibi toplamda altı kilobayttan fazla yer kapladığını biliyoruz. Onun haricinde veri çerçevesindeki sayısal değişkenler için temel istatistik değerlerini görüntüleyelim. Standart sapma, ortalama değerlerden çıkarımda bulunarak hangi değişkenlerin ne kadar varyansa sahip olduğu hakkında fikir yürütelim demiş. E, bu tarz temel istatistiksel e, görüntüleri elde edebilmek için describe metodunu kullanabiliriz. Standart sapma nedir? E, şuradan yanlış ekledim. E, standart sapma, ortalama, varyans ne için kullanılır? Bunlardan bahsedelim. E, standart varyans aslında standart sapmanın bir e, kareköküdür.
E, standart sapma ortalamadan ne kadar sapıldığını verir aslında. Bu da bizim verimiz hakkında yorum yapabilmemizi sağlıyor. Buradan baktığımızda e, öncelikle şu T'yi neden buraya yazdım? Bu aslında bu matrisin transpozunu aldım. E, yani öz niteliklerle e, gözlemlerin e, özelliklerin yerini değiştirdim diyebilirim. Daha okunabilir olması için. Buraya baktığımda varyans hakkında fikir yürütebilmek için standart sapmaya bakmamız gerekiyor. Çünkü standart sapmanın karekökü olduğunu söylemiştik. Burada baktığımda standart sapmaya en büyük varyansın petal length olduğunu görüyorum. En düşük de sıfır nokta dört ile e, sepal width olduğunu görüyorum. E, standart ortalamalarına baktığımda ise evet, e, standart sapması en büyükse ortalamadan o kadar sapıyor demek aslında ve gördüğünüz gibi burada minimum değerle maksimum değer arasındaki fark da oldukça yüksek. Standart sapması ya da varyansı en düşük olan da sepal width demiştik. Minine ve max'ına baktığımda ise aradaki farkın diğer petal length öz niteliğine göre daha düşük olduğunu görebiliyoruz. Ee, burada e, bu data setinde, data frame'inde kaç adet eksik kayıp veri olduğunu görüntülememiz isteniyor. Bunun için isNull e, metodunu kullanmamız, uygulamamız gerekiyor data frame'imize. Fakat bu isNull metodu e, kayıp veriler için true değeri dönüyor data frame'de. E, bizden bunun kaç adet olduğunu istiyor. Bunun için de isNull sum diyerek e, toplamda hiçbir verinin kayıp olmadığını görüyoruz aslında. Şunu şu şekilde, evet, bunu çalıştırayım. Gördüğünüz gibi hiçbir e, kayıp ya da eksik verim yok. Dolayısıyla tabloda hiçbir değer true değil. E, bunun için e, eksik veri yoktur yorumunu yapabiliriz. Gördüğünüz gibi zaten burada da sıfır demiş hepsine. E, Burada sayısal değişkenler arasında korelasyon olup olmadığını göstermek için korelasyon matrisini çizdirelim. Korelasyon katsayıları hakkında fikir yürütelim demiş. Korelasyon iki değişken arasındaki ilişkiyi bize gösterir aslında. Eksi bir ile bir arasında değer alır ve eksi bire yaklaştıkça ters yönde güçlü ilişki olduğunu, bire yaklaştıkça, yaklaştıkça ise pozitif yönde güçlü bir ilişki olduğunu görüntüleyebiliriz. Buradan e, bu data frame'in korelasyon katsayılarını hesaplayabilmek için data frame'imize korelasyon metodunu uygulamamız yeterli. Baktığımızda tabloya ise E, sepal length, sepal length zaten bunlar kendileri olduğu için e, aralarındaki korelasyon katsayısının en yüksek olduğunu, bir olduğunu görüyoruz. E, onun farklı da, e, verilere bakmamız gerekiyor. Baktığımda e, sıfır nokta dokuz var e, pozitif yönde en güçlü ilişkiyi e, sormuş bize. sıfır nokta dokuz var, sıfır nokta doksan altı, başka var mı diye bakıyorum. Yok. Dolayısıyla petal length ve petal width arasındaki ilişki e, korelasyon katsayısı çok yüksek olduğu için pozitif yöndeki en güçlü ilişki diyebiliriz. Peki en e, zayıf ilişki nedir diye bakarsak pozitif yönde sıfır nokta sekiz var galiba, sıfır nokta seksen yedi görebildiğim kadarıyla, evet. Petal length ve sepal length arasında. Peki ters yöndeki en güçlü ilişki nedir diye bakacak olursak bunun için eksi, eksi bire yaklaşmamız gerekiyor. Bu da sıfır, eksi sıfır nokta dört galiba. Evet, petal length ve sepal width arasında. Korelasyon katsayılarını daha iyi okuyabilmek için ısı haritasını çizerim. Evet, burada sadece tablodan e, verilerle e, yorum yapmak biraz zor. Ama bunun için e, tablo, e, grafik yaparak görselleştirirsek daha kolay olabilir. E, burada annotate true diyerek çizdirmiş olduğumuz heatmap'in üzerinde buradaki korelasyon katsayılarımızı da, katsayılarımızı da görüyoruz aslında. Bunun için şu şekilde heatmap'imizi çizdirebiliyoruz. Tekrar çalıştırayım şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi sepal, e, sepal length, sepal width gibi öz niteliklerimiz burada ve aralarında korelasyon katsayısına baktığımızda zaten sepal length ve sepal width arasında bir göstermiş aynı değişkenler. Burada e, e, renk ne kadar açıksa korelasyon katsayısı o kadar yüksektir diyebiliriz. Çünkü buradaki korelasyon katsayısı en yüksek. Ondan sonra gördüğünüz gibi renk giderek koyulaşıyor ve e, ters yöndeki en güçlü ilişki ise burada eksi sıfır nokta kırk iki ile sepal width ve petal length diyebiliriz. En koyu renk orada çünkü. Data frame'imizdeki e, benzersiz değerleri görüntülememizi istemiş. Bunun için e, species öz niteliğinin e, öz niteliğini en e, unique metodunu uygulayarak kaç çeşit e, olduğunu görüntüleyebiliriz burada. Iris setosa, Iris versicolor, Iris virginica gibi olduğunu görebiliriz. Fakat burada e, çalıştığımız datasetinde bu kadar tip olmak zorunda, değişken olmak zorunda değil. Binlerce değişken olabilir. Bunu tabii ki elle sayamayız. Bunun için de nunique metodunu kullanarak bu e, data frame'de kaç adet benzersiz değişken olduğunu görüntüleyebiliriz. Gördüğünüz gibi üç tane saymıştık zaten. üçü burada yazdırıyor.
E, data frame'deki sepal width ve sepal length değişkenlerinin sürekli olduğunu görüyoruz. E, bu iki sürekli veriyi görselleştirmek için scatter plot kullanmamız istenmiş. E, peki süreklilik nedir? E, süreklilik aslında e, herhangi iki uzunluk e, değeri arasında sonsuz tane, e, herhangi iki veri arasında sonsuz tane değer varsa e, buna sürekli veri diyebiliriz. Mesela bir uzunluk e, bir süreklilik belirtir. Çünkü mesela bir yetmiş boyuyla bir yetmiş iki boyu arasında sonsuz tane sayı vardır diyebiliriz. Buradan da sepal width ve sepal length e, birer uzunluk belirttiği için sürekli değişken olduğunu görüyoruz. E, şu şekilde scatter plot'unu oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde tab grafiğimizi elde edebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi mouse'un olduğu yerde e, yoğunluk olduğunu görebiliyoruz. Aynı iki veriyi daha farklı açıdan frekanslarıyla incelemek için joint plot kullanalım demiş. E, evet, hue burada e, frekanslarıyla inceleyebilmek için de joint plot grafiğimizi çizdiriyoruz. E, burada gördüğünüz gibi şurada frekanslarını görebiliyoruz. Biraz önce de gösterdiğim gibi yukarıda e, şurada verinin yoğunlaştığını görebiliyoruz ve burada e, şu orta kısımda birazcık sivrilmiş ve kenarlara doğru aslında biraz daha azalmış. Buradan normal bir dağılım gösterdiğini söyleyebiliriz belki. Ee, aynı iki veriyi scatter plot ile tekrardan görselleştirelim. Fakat bu sefer variety parametresi ekleyelim demiş. Ee, sepal değişkenleriyle kümele, kümeleme yapılabilir mi? Ne kadar ayırt edilebilir? Bunun üzerine düşünelim. Ee, hue parametresiyle buraya üçüncü e, parametremizi, e, üçüncü değişkenimizi ekliyoruz. Burada iris setosa, iris versicolor, iris virginica e, değişkenlerim için e, grafikleştiriyorum aslında. Burada e, iris setosaların, mavilerin e, sağ alt köşede kümeleştiğini, e, şuradaki mavi hariç kümeleştiğini söyleyebiliriz. Iris versicolor ve iris virginica e, birazcık karışmış ve e, sol üst tarafa doğru kümelenmiş diyebiliriz burada. E, value count fonksiyonu ile veri çerçevemizin ne kadar dengeli dağıldığını sorgulayalım demiş. Burada value counts'u e, data frame'e uyguladığımda her bir e, değişkenin iris setosa, iris versicolor, iris virginica değişkenlerinin elli elli olduğunu ve buradan e, dengeli bir dağılım gösterdiklerini söyleyebiliyorum. Keman grafiği çizmemiz istenmiş. E, söz konusu dağılımda bunun e, normal dağılım mı olduğunu yoksa olmadığını mı incelememiz isteniyor. E, violin plot'unu yani keman grafiğini çizdiğimizde sepal width için sepal width değişkenini incele, da, e, değişkenin dağılımını incelememiz isteniyor çünkü. Gördüğünüz gibi e, burada Ee, önce, öncelikle normal dağılımdan birazcık bahsedelim. Ee, normal dağılımda mod, medyan ve aritmetik ortalama birbirine eşit oluyor. Ee, buradaki şu, maksimum noktası ise aritmetik ortalamayı gösteriyor. Ee, ve eğer normal bir dağılımdan bahsetmek istiyorsak da eğri aritmetik ortalamaya göre simetrik olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ortaya doğru, ortalara doğru e, yayvanlaşmış ve kenarlara doğru da sivrilmiş. Normal bir dağılım gösterdiğini söyleyebiliriz. Daha iyi anlayabilmek için de sepal width üzerine bir dist plot çizdirmemiz isteniyor. Gördüğünüz gibi burada sivriliyor. Şu üst kısımda, yan kısımlardan da basık. Normal dağılım gösterdiğini söyleyebiliriz. üç çiçek türü için farklı keman grafiğini sepal length değişkeninin dağılımı üzerinde tek bir satır ile görselleştirelim. Burada e, sepal length için üç veri için üç e, farklı keman grafiği çizdirdik. E, burada iris setosaların normal bir dağılım gösterdiğini, ancak iris versicolor ve iris virginica'nın e, normal dağılımdan biraz daha uzaklaştığını görebiliyoruz. Özellikle iris virginica'nın. E, hangi çiçek türünden kaç adet gözlem barındırıyor veri çerçevemiz demiş. E, elli üçlük olduğunu ve dengeli olduğunu value counts'la zaten görmüştük yukarıda burada. Burada evet, dengeli bir dağılım olduğunu görmüştük. elli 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 üç değişken içinde. Ancak bunu görsel olarak ifade etmek için e, count plot'unu çizdirmemiz isteniyor. Evet, bunu data frame'e uyguladığımda her bir e, değişken için iris setosa, iris versicolor ve iris virginica için elli elli elli'yi görebiliyoruz bu görselde de. Dengeli dağılımın bu şekilde olduğunu görebiliyoruz. Sepal length ve sepal width değişkenlerini joint plot ile görselleştirelim. Dağılım ve dağılımın frekansı yüksek olduğu bölgeleri inceleyelim demiş. Joint plot'unu bu şekilde çizdirebiliyoruz. E, mod, e, aslında frekans nedir ondan kısaca bahsedeyim. Frekanstan bahsedebilmek için de moddan bahsetmem gerekiyor. Bir data seti içerisinde en fazla tekrar eden e, veri aslında moddu. Veriye mod deniyor. E, bu verinin ne kadar tekrar ettiğine ise e, frekans deniyor. Şurada gördüğünüz gibi e, şu mouse'la gösterdiğim kısımlarda e, grafiğin orta kısmında verinin biraz daha aslında e, yoğunlaştığını görüyoruz ve burada frekansının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. E, burada da Yoğunluk odaklı bir görselleştirme yapmamız isteniyor. Bunun için joint plot'unu çizdiriyorum ve e, kind iki D e, parametresini ekliyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi frekansında e, yoğunluk olarak yoğunluk odaklı bir görselleştirme yapıyorum. Verilerimizin bu taraflarda yoğunlaştığını görebiliyoruz bu şekilde görselleştirerek. Scatter plot ile petal length ve petal width değişkenlerin dağılımlarını çizdirelim demiş. E, burada scatter plot'unu çizdiriyorum ve petal width, petal length parametrelerini veriyorum. E, bu şekilde petal length ve petal width'in e, dağılımlarını çizdiriyoruz. Aslında buradan e, pozitif yönde bir ilişki olduğunu görebiliriz. E, bir kısmı burada kümelenmiş sol alt kısımda. Geri kalanlar üst kısma doğru yayılmış. Bunu görebiliyoruz buradan. E, Üçüncü bir e, parametre veri eklememiz isteniyor buraya. Bunu hue ile species'e ekliyoruz. Ve e, iris setosaların grafiğin alt kısmında kümelendiğini, iris versicolor'ın e, orta kısımlarda yayıldığını ve iris virginica'nın üst tarafa doğru yayıldığını görebiliyoruz. E, burada e, petal length ve petal width arasındaki ilişkiyi e, yorumlayabiliriz. E, nasıl bir ilişki var? Güçlü mü, zayıf mı? E, hangi yönde? E, buradan pozitif yönde e, güçlü bir ilişki olduğunu e, söyleyebiliriz. E, korelasyon kat e, bildiğiniz gibi değişkenler arasındaki ilişkinin yönünü ve şiddetini gör, e, yorumlayabilmek için korelasyon katsayısına ihtiyacımız vardı. Bunun için de korelasyon, bu grafikten gördüğünüz gibi aslında pozitif yönde güçlü bir ilişki olduğunu söyledik ama bunun için korelasyon katsayısına da bakalım. Korelasyon katsayısını şu şekilde yazdırıyorum ve hangi iki değişken arasında e, bunu görmek istediğimi ise parametrelerle petal length ve petal width diyerek e, vermiş oluyorum. Burada gördüğünüz gibi korelasyon katsayısının bire oldukça yakın olduğunu, sıfır nokta doksan altı olduğunu görüyoruz. Bu da pozitif yönde güçlü bir ilişki olduğunu bize söylüyor. Petal length ve sepal length değerlerini toplayarak total length öz niteliği oluşturmamız isteniyor. Bunun için ise data frame'e petal length ve sepal length'ini toplayıp e, total length adında bir yeni bir öz nitelik oluşturarak ekliyoruz aslında. E, burada total length'in ortalama değerini yazdırmamız isteniyor. Bunun için mean e, metodunu uygulamamız yeterli olacaktır. Çalıştırdığımızda, aa, pardon. Neden böyle oldu?
Total length. Ha, şurada şunu çalıştırmadık galiba, o yüzden. Evet. Burada bunu çalıştırmadı, tanımlanmamış daha öncesinde. Ee, tanımladıktan sonra mean metodunu uyguladım ve total length öz niteliklerinin ortalamasının dokuz nokta altı yüz iki olduğunu gördüm. Standart sapmasına bakalım total length'in. Gördüğünüz gibi burada iki elli bir olduğunu görebiliyoruz. Sapmanın aslında ortalamadan sapmanın iki elli bir olduğunu görebiliyoruz burada. Sepal length'in maksimum değerini de sepal length'e max metodunu uygulayarak bunu görebiliyoruz. Şimdi bizden sepal length'i beş nokta beşten büyük ve türü setosa olan gözlemleri yazdırmamız isteniyor. Burada sepal length'in beş nokta beşten büyük olmasını ve e, türü e, türünün setosa olmasını istiyorum. Species'in setosa olmasını ve bunu e, sıralamasını istiyorum. Şu şekilde çalıştırıyorum. Aslında şu kısmı yapmasam da olurdu. Çalıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi. Tekrar çalıştırıyorum. Aslında burada sıralama işlemi yapmış oluyorum büyükten, küçükten büyüğe. Petal length'i beşten küçük ve türü virginica olan gözlemlerin sadece sepal length ve sepal width değişkenlerini yazdırmamız isteniyor. Burada yukarıda yaptığımız gibi sepal length'i beşten küçük olan e, türü species eşittir iris virginica olan gözlemin sadece sepal length ve sepal width e, değişkenlerini yazdırıyoruz. Burada yazdırmak istediğimiz değişkenleri parametre olarak şu şekilde veriyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada sepal length ve sepal width'in e, yani sepal length'i beşten küçük olan ve türü virgin, iris virginica olan e, gözlemin sepal length ve sepal width öz niteliklerini gö- gözlemleyebiliyorum. Hedef değişkenimiz variety'ye göre gruplama işlemi yapmamız ve değerlerimizin ortalamasını görüntülememiz isteniyor. Bu e, group by metodu kullanarak species'e göre bir e, gruplama yapıyorum ve mean metodunu uygulayarak her e, e, grubun aslında e, ortalamasını buluyorum. Her e, hedef değişkenimiz variety'ye göre gruplama işlemi yaparak sadece petal length değişkenimizin standart sapma değerini yazdırmamız isteniyor. Sadece petal length olduğunu belirterek standart sapmasını buradan hesaplıyorum ve çalıştırdığımda tekrar bu şekilde olduğunu görüyoruz. Teşekkürler.